Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Okan. Ee, bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi sizlerle birkaç tane savaş yapacağız. Ondan sonra üç tane çiftleştirme haricinde çiftleştirmeler yapacağız. Hemen uzatmadan başlamak istiyorum. Şöyle saf ejderhasını çıkartıp yerleştirelim abi bir yere. Koydum şuraya. Sakız ve futbolcu ejderhasından ne çıkıyormuş onu görelim. Ee, Karandiva ejderhası çıkıyormuş buradan gördüğünüz gibi. Bir seçenek. Onun dışında burada saf e, metal ejderhası var. Bunu yerleştireyim. Yerleştirdim abi. Onun dışında ne var? Bundan ne çıkıyormuş abi? E, buz küpü ejderhası çıkıyormuş arkadaşlar. Ayna ve kristal ejderhasından. E, ondan sonracıma buradaki armadillo ejderhasını da bitirdiğimiz zaman yerleştirelim. Var mı yer? Var. Çok güzel. Burada gördüğünüz gibi lazer ve met- metal ejderhasını çiftleştirdiğiniz zaman ise buradan size altın ejderhası veriyor. Şimdi parametrium ejderhası için arkadaşlar yorumlarda bahsetmişler. Onun için arkadaşlar düşmüş melek ejderhasıyla, şuradan bulabilirsem eğer bir saniye, düşmüş melek ejderhasıyla ee, sakız ejderhasını çiftleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sakız ejderhası, sakız ejderhası. Bu arkadaşların istek geldiği için gösteriyorum. Sakız ejderhası neredeydi bir saniye. Ee, yıldırımda olması gerekiyor ve yaprakta. Sakız ejderhasını çiftleştirelim. Parametrium ejderhası için çiftleştirmeye başla. on bir saat sanırım çıkmadı. Evet. Muhtemelen çıkmadı. Ama bu şekilde de nereye çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ikisini düşmüş melek ve sakız ejderhası ile birlikte çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında şimdi efsane bir çıkartmaya çalışalım arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi sizin için. Ee, buradan neyi seçelim? Buradan Frank seçtim. Ya da buradan Kristal'i seçelim. Buradan da Frank seçeceğim bir saniye. Ee, Frank, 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 Frank neredesin abi? Neredesin abi? Frank seçtim. Bastım abi. Ne çıktı? on, on, on iki saat. Buradan da çıkmadı abi. Abi ciddi olamazsın ya. Gerçekten. Çıldıracağım ya valla. O zaman ee, nerede bizim ejderhamız? Efsane ile bu sefer çıkacak arkadaşlar, hissediyorum. Büyük hissediyorum bu sefer. Ee, aynı ejderhasını çiftleştirdim abi. Ne çıktı? altı saat. Ciddi misin abi? Küfür et daha iyi ya gerçekten. Evet arkadaşlar, şanssızlık üstüne şanssızlık yaşayarak ee, maalesef ki kazanamadık. Şunu da kullanalım. Ya böyle deneyerek ben videoları çıkartacağım, göreceksiniz zaten. Şu an videonun şansına çıkmadı. Videoda olmasam kesin çıkıyor. Öyle söyleyeyim size, neden bilmiyorum ama ee, bunu edinmek için ejderha üret diyor. Ne yapalım, ejderha üretecek şey çıkacak mı yakın bir zamanda? on bir saat sonra çıkıyormuş. Bunlar on dört saat sonra çıkacağına göre buradan on iki saat sonra çıkacak. Üretiriz, oradan beş taş verdiğimiz zaman e, şunu alabileceğiz tur ödüllerinden. E, bunu almak istiyorum arkadaşlar.
Onun dışında arkadaş dediğim gibi saldı zaten. on beşinci turda bıraktı. Bir gün yirmi bir saat kaldı. Bu ejderhayı alıp videosunu çekeceğim sizlerle beraber. Ondan sonra acaba gelip burada birkaç tane savaş yapalım sizlerle beraber. Dilerseniz. Umarım videolar hoşunuza, hoşunuza gidiyordur. Ben çekerken çok keyif alıyorum açıkçası. on dokuz K yedi çok güzel. Kaç K canlı? yetmiş beş K canı oldu daha yükselttiğimizde şeyi. Kaç K vurdun sen? yirmi iki K güzel. Alırız diye düşünüyorum bu rakibi ya. Hatta şundan mı öldürsek? Şu vurur musun sen? dokuz K vurmalı hayatta buna da. Ha yüz otuz arttırma varmış. on üç K vurdu. Allah Allah. Ama gerçi şeyi de arttırdık. Kulede kullandık ya, o yüzden vuruyor. Ee, bu şekilde arenayı çok önemsemeye başladım arkadaşlar. Buradan gelecek ejderhalar, beslemeler, X P'ler falan olsun. Gerçekten işime yarıyor. Daha kullanmamış olsam da şuradan göstereyim size bir saniye. Çok güzel ejderhalar arkadaşlar. Gerçekten işinize yarayacak ejderhalar var yani. Bir dahaki seviyede alacağım ejderhayı göstereceğim mesela size şu an. Ee, bu ejderhayı alacağım arkadaşlar. Ağıt yakan ejderha. Gördüğünüz gibi elementleri falan çok güzel. Onun dışında burada sol alt sağ altta gördüğünüz gibi e, saf jeton veriyor. Ve bu jetonlarla üç yüz tane jeton veriyor orada gördüğünüz gibi. Buradan saf yerinize gelip buradan bunu yükselttiğiniz zaman altın vermeksizin yüz tane jeton verip yükseltebiliyorsunuz. Bir sonrakine iki yüz istiyor, bir sonrakine dört yüz istiyor diye biliyorum arkadaşlar. Ee, heh, depoda göstereyim size şu ejderhaları. Bak İmparator ejderhasıyla Final ejderha, Einar ejderha. Bunlar da oradan gelen ejderhalar. Daha kullanmadım. Onları da kullanacağım. Onun dışında tekrar savaşa gidelim. Rakibe bakmadım ama umarım kazanırız. Derken kazanırız diye düşünüyorum. Ya on sekiz K vurdu kritik. Ya sen kimsin bana kritik vuruyorsun? Bir kendine gel. Buna da kritik vurdu. Bak sinirlenirim ha. Şş. Keşke bunu buna çakmasaydık ya. Buna da kritik vurdu. Ben bunu değiştireyim yani. Bir saniye. Yoksa bu birazdan Allah'ına kavuşturacaklar bu ejderhayı. Bart. Ha dört K canı varmış zaten. sekiz seviye, bunu kolay bir şekilde tek atalım. Şunu elli bir K'yı çaktığımız zaman tokat. Onun dışında kaç savaş hakkımız kaldı? üç savaş hakkımız kaldı. Güzel. üç savaşta atabileceğiz buradan. Kaç kupaya çıktım ona da bakmak istiyorum. Dikkat etmedim. Ee, elli beş K. otuz yedi K. Oha tam çaktı ha. otuz bir K canı var. Berserk'te alır mısın sen bunu? otuz dört K adamsın ya. Adamın dibi dibi. yirmi yedi K'da, yirmi üç K derken kırk dört K'da bana çaktık. Hepsini tek ata ata Tokat Show'la videomuzu seyir haline devam etmekte. Çok kolay rakipler geliyor bu kupalarda. Neden anlamadım ben. Ya önemli olan bu şey değil. Ee, birinci seviyesi değil, ikinci seviyesi arkadaşlar arenaların. Neden diye soracak olursanız orada e, hero kahramanları kullanamıyoruz. Ve ben hero kahramanlarla öne çıktığım için e, şey olmuyor yani, fazla ejderham yok. Normal elementlerini karşılayacak. Bir hero ejderhaları kullanabiliyorum güçlü olarak. Ee, cip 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 cip. Şu savaşı da yapalım. Son bir savaşta yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Yorumlarda konuşuyoruz arkadaşlar. Gelmek isterseniz, sohbet etmek isterseniz veya sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara bekliyorum. Çekinmeden sorabilirsiniz derken beş yüz canı kaldı ya. Ciddi misin? otuz sekiz K'ydı. Çok güzel. Onun dışında bana kritik vuracak bir ejderha var mı? Yok. Şu tek atar mı diyecektim. Diğerine varsaydı keşke. O tek atardı. Ee, bir K canı kaldı. İlk hamle buna vurur mu? Vurmaz mı? Hasar yok dedi. Ciddi misin? Ciddi olamazsın abi. Gerçekten ciddi olamazsın. otuz beş K tek yer misin? Yemedin. Çok güzel. Buna kritik vuracak bir şey derken dev pençe. Şey de tek atardı gerçi buna. Alexandra'nın. Atar mısın? Atarsın aynen. otuz beş K canıma bakalım kaç vuracak. kırk altı K aynen. Boş boşuna bir tane zaman kaybı yaşadık. Onun dışında hiç güzel ejder ödüller vermiyor buradan da ya. Yani gerçekten. Bunun dışında bu videodan söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ya bilmiyorum. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıdan yorumlarda kas-, şey, bahsetmeyi unutmayın. Gelin cevap veriyorum. Elimden geldiği kadarıyla değil. Tamamıyla hepsine bakıyorum. Tek tek cevap veriyorum. Onun dışında kanala abone değilseniz abone olup aşağıdan videoyu beğenmeyi gerçekten unutmayın arkadaşlar. Bunu söylemek için değil, gerçekten istediğim için söylüyorum. Ee, iki saniyenizi ayırmanız yeterli benim için. Emeğimin karşılığını vermek isterseniz. O zaman sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.